Medine'de Peygamber Efendimizin mescidine çok yakın, çok verimli hurmaları olan zamanının en pahalı tarlalarından, arsalarından birisinin sahibi, sahabe-i kiram. Ya Resulallah, benim için en sevimli arsam, tarlam bu dedi. Ya Resulallah, ben bunu İslam'a, çünkü ben bunu seviyorum, bunu bağışlamadığım müddetçe de tam hakiki bir iyiliğe, gerçek bir iyiliğe nail olamayacağım. Rabbim de, yani cennetlik kullarından bahsederken onlar ikram eden kullar diye bahsediyor. Ben buna nail olmak istiyorum ve benim için en değerli olan malımı bağışlıyorum. Herkes taaccüp etti. Çünkü çok göz önünde, çok kıymetli, çok değerli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, senin bu malını kabul ediyorum ama senin akrabalarından da gerçekten çok düşkün olan var. Onlara da ikram etmek istiyorum. Peki ya Resulallah, ben sana teslimim. Sen öyle uygun görüyorsan öyle yap buyurdu. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yardım aldığı insanların akrabalarına da bakar, onlara da ikram ederdi. Çünkü bazı zenginler yardım ediyorlar ama akrabaların işte aralarındaki bir sıkıntıdan dolayı gözetemiyorlar. Ama bir din görevlisinin vazifesi de yardım aldığı insanların akrabalarını ne yapmak? Gözetmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi.